Müftülük Web T V'deki Dini Kavramlarımız programına hoş geldiniz kıymetli izleyenler. Öncelikle sizlere Allah'ın selamı, rahmeti, bereketiyle selamlıyorum. Bugün sizlerle ef'al-i mükellefin dediğimiz dinen yükümlü sayılan insanların davranışları ve bunlarla ilgili hükümlerin birincisi olan farz kavramını açıklamaya çalışacağız. Farz, mastar olarak sert bir şeyi kertmek, kesip parçalara ayırmak, bir şeyi belirlemek, kesinleştirmek, isim olarak da belirlenmiş, kesinleştirilmiş şey, pay, nasip gibi manalara gelir. Fıkıhta ise Allah ve Resulünün mükelleften yapılmasını kesin ve bağlayıcı tarzda istediği fiil demektir. Fıkıhta farz, çoğulu füruz ve fariza, çoğulu feraiz kelimeleri bu tür dini görevlerin yanı sıra belirli miras payı ve evlenme akdi gereği kadına ödenen mehir anlamlarında da kullanılmaktadır. Çeşitli fiil kalıplarıyla ayet ve hadislerde geçen kelime Kur'an'da yalnız fariza, hadislerde ise hem farz hem de fariza şeklinde yer alır. Değerli izleyenler, ibadetler konusunda farz terk edilirse o amel batıl olur. Aynen tekrarlanması dışında telafi imkanı olmaz. Mesela abdest alırken yüzün yıkanması, namazda iken secdenin terk edilmesi, o abdesti ve namazı geçersiz kıldığı gibi yine hacda Arafat'ta vakfe farz olduğundan terk edilirse burada da hac batıl, geçersiz olur. Bir fiilin farz olduğunu gösteren bir takım deliller vardır. Şimdi ise bunları sizlerle paylaşacağız. Bunlardan birincisi, şari dediğimiz hüküm koyucunun bir fiilin yapılmasını emir sigası ile istemesi ve aksine delalet eden bir karinenin bulunmaması. Mesela namazı dosdoğru kılın, zekatı verin, akitleri yerine getiriniz ayetleri böyledir. İkinci delil ise hüküm koyucunun bir fiilin yapılmasını farz oldu, emrolundu gibi bağlayıcılık bildiren bir ifade ile istemesi. Orucun farz kılındığını, Allah Teala'nın adaleti, iyiliği, akrabaya yardımı emrettiğini bildiren ayetler de böyledir. Üçüncü delil ise haber verme değil, emir kastedilen bazı haber cümleleri de farz hükmü ifade eder. Kocası ölen kadının dört ay on gün bekleyeceğini bildiren ayet böyledir.
Dördüncü olarak bir hükmün belirli bir zümreye veya bütün insanlara yüklendiğini haber veren naslar da farz hükmü ifade eder. Mesela gücü yetenlerin o evi Kabe-i Muazzama'yı hac etmeleri Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır ayeti haccın farziyetinin, onların, annelerin dinen ve örfen makul ölçüler içinde yiyeceğini ve giyeceğini sağlamak çocuğun babasına aittir ayeti de karısının nafakasını sağlamanın koca için farz olduğunun delilidir. Beşinci olarak hüküm koyucunun bir fiilin yapılmasına sevap ve güzel karşılık, terk edilmesine ise ağır ceza verileceğini bildirmesi de o fiilin farz olduğunun delilidir. Değerli izleyenler, farz, mükellefin ifa sorumluluğu açısından farz-ı ayın ve farz-ı kifaye şeklinde iki kısma ayrılır. Farz-ı ayın, şari'nin yani hüküm koyucunun her bir mükellefin ayrı ayrı ifa etmesini istediği mükellefiyettir. O emri başkalarının yerine getirmekte oluşu kişiyi sorumluluktan kurtarmaz. Aksine bir delil olmadıkça şari'in, hüküm koyucunun emirleri o fiilin ayni farz olduğuna delalet eder. Namaz, oruç, hac, zekat gibi temel ibadetler böyledir. Farz-ı kifaye ise Müslümanların ferden değil de toplum olarak sorumlu oldukları mükellefiyetlerdir. Cenaze namazının kılınması, cihat, ilimle meşguliyet, meslek ve sanatların icrası, iyiliklerin emredilip kötülüğün engellenmesi, şahitlik böyledir. Bu görevleri toplumun bir kesimi yerine getirince diğerlerinden sorumluluk kalkar. Hiç kimse yerine getirmezse bütün Müslümanlar vebal altında kalır. Farz-ı kifayenin sevabı yalnız onu işleyene aittir. Toplumda farz-ı kifayeyi ifa edecek ikinci bir ehil kimse kalmadığında artık bu farz tek ehil kimse için farz-ı ayın hükmünü alır. Toplumda bir olayla ilgili şahitlik yapacak, iyiliği emredip kötülüğü engelleyecek veya hastayı tedavi edecek başka kimse bulunmadığında bu görevlerin ifası ehliyetli kişi için ayni farz haline gelir. Sözlerimizi şöyle bitirelim kıymetli izleyenler. Yüce Allah hepimizi gündelik hayatın tarzlarından ziyade Allah-u Teala'nın kendisinin farzlarına uyanlardan eylesin. Yeni bir kavramda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.